Bugün bu iş burada kökünden çözülecek. İçinde her şey temizlenecek. Niye yapıyorsun bunu bana? Niye? Neden? Sen bu cezayı çoktan hak ettin. Ben bir sabıkalıyım. Cinayetten hüküm giydim. Ben bir katilim. O kadar önemli bir şey değil. Vazgeçerim. Olur biter. Aksine bu sefer sen vazgeçmeyeceksin. Sah. O senin yasal hakkın. Cem bence bu dersi çoktan hak etti. Nasılmış benim aslan oğlum? Ay senin gülücüne kurban. Ay ilk defa kıskanmadı. Cevap da veriyor bak. Ölüm bile yıkım. Kıza. Zaten bugüne kadar yoktum. Varsın. Bundan sonra da yok bilsin seni. Şimdi olmaz. Önce bir açıklama yapmanız gerekiyor. Bana. Herkesin sandığından çok daha ağır bir sessizlikle açılıyor Develi konağı. Geceden kalan suskunluk, duvarlara sinmiş öfke ve bastırılmış sırlar. İzleyiciyi daha ilk dakikadan içine çekiyor. Mukadder'in Sinem'i sert bakışlarla süzdüğü o an hiçbir şey söylemeden odadan çıkışı işte yaklaşan fırtınanın ilk habercisi Sinem Mukadder'in doğum kontrol hapını öğrendiğini fark ettiğinde ilk kez bu kadar çaresiz hissedecek ama bu sefer boyun eğmeyecek. İçten içe direnmeye karar verecek. Hançer. Hançer ise Sinem'in yüzündeki korkuyu fark edecek ama asıl kendi içinde kopan fırtınayla baş etmeye çalışacak. Çünkü artık kesin Cihan kendisinden bir şeyler saklıyor. Cihan. Cihan Cemil'le konuşmasının ardından geceden beri uyuyamamış olacak. Cemil'in anlattığı annesiz geçen çocukluk anıları kulaklarında çınladıkça vicdanıyla verdiği söz arasında paramparça olacak. Ama sessizliği onu daha sert ve kararlı kılacak. Mukadder'in konağa yeniden başlattığı baskılara bu kez açıkça karşı duracak. Sinem doktora götürme bahanesiyle tehdit ederken aslında niyetinin onu kontrol altına almak olduğunu yavaş yavaş gösterecek. Sinem'in "Ben anne olmak istemiyorum" sözleri Mukadder'i çılgına çevirecek ve kısa süre içinde Hançer'e yönelmek isteyecek. Ama Cihan araya girecek. Sessizliği bir kenara bırakıp annesine sert bir şekilde sınır çizecek. Hançer ve Cemil'e saygı göstereceksin. Eğer anne olarak saygı görmek istiyorsan bu sözler yalnızca Mukadder'i durdurmayacak. Cemil'in kalbini de derinden etkileyecek. Yıllardır ilk kez kendini gerçekten bu evin bir parçası gibi hissedecek. Sıla. Sıla'nın bitmeyen hırsları yeni bir krizin kapısını aralayacak. Eski konağı istemekte diretmesi Engin'i zor duruma sokacak. Cihan öfkesine hakim olamayacak ve Sıla'nın miras oyunlarını sert bir dille ortaya koyacak. Bu Engin ve Sıla arasındaki çatlağı derinleştirecek. Hançer'in mutluluğunu gölgelemeye çalışan Sıla artık gizlenemeyen kıskançlığıyla hareket edecek. Esma cephesinde ise sessizlik ve çaresizlik. Hakim Esma tedaviyi reddedecek ve yaşamak istemediğini söyleyecek. Hançer'in hayatının altüst olacağını düşünerek kendini feda etmeye hazır olacak. Tam bu sırada Hançer Cihan ile Cemil'in Esma hakkında konuştuğunu fark edecek ama sonunu duyamadan geri çekilecek. Bu onun kalbinde derin bir kırgınlığa yol açacak. Bölüm ilerledikçe Esma'nın gerçek kimliği ile ilgili ipuçları netleşecek. Konakta yıllardır saklanan sırların çözülmesi meselesi olacak. Mukadder bu sırların açığa çıkmasını engellemek için karanlık planlar kurarken Metin olan biteni uzaktan izleyip keyif alacak ama kendi cephesinde fırtınanın yaklaştığından habersiz olacak. Metin annesi ve dayısının geçmişteki suçlarına dair ilk şüpheleri duymaya başlayacak. Kliniğe kapatılma ile ilgili gerçekleri sorguladıkça öfkesi büyüyecek. K. Ertuğrul amca devreye girecek ve geçmişte yaşanan büyük komplonun izlerini ortaya çıkaracak. Esma'nın suçsuzluğu gün yüzüne çıkacak. Hançer annesine kavuşma umudu bulacak. Cihan sevgisi ve öfkesi arasında sıkışacak. Aşkı ve adaleti arasında zor bir tercih yapmak zorunda. İçsel çatışması İzleyiciye yoğun duygusal bir bağ sağlayacak. Konaktaki herkes sırları ve gerçeklerle yüzleşmek zorunda. Mukadder'in sinsiliği, Sıla'nın kıskançlığı, Metin'in intikam arzusu, Sinem ve Hançer'in dayanışması Cihan ve Cemil'in kararlılığıyla birleşiyor.
İzleyici her sahnede karakterlerin psikolojik derinliğini hissedecek. Cihan ilk kez annesinin zulmüne sınır çizecek. Hançer ile Cemil'in güvenini koruyacak. Sinem Hançer'in desteğiyle kendi hayatı ve kızı için mücadele etmeye kararlı olacak. Mukadder'in tehditleri ve planları artık ters tepecek. Esma'nın gerçeği Hançer'e büyük bir rahatlama sağlayacak. Sıla ve Metin'in planları beklenmedik şekilde bozulacak. Konaktaki herkes kendi sırları, hesaplaşmaları ve yüzleşmeleriyle baş etmek zorunda kalacak. Ve işte bu hikaye artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Her adım, her sır, her bakış bir sonraki büyük yüzleşmeye doğru sürüklüyor. İzleyici nefesini tutacak ve bir sonraki bölümde hangi sırların ortaya çıkacağını merakla bekleyecek. Ya.